Merhaba. Sınavlar yaklaştı. Bu öğretim yılında sınavlarımız açık uçlu sorulardan oluşacak. Fakat çocuklarımız yıllarca hep çoktan seçmeli, boşluk doldurma gibi soru teknikleriyle sınava girdikleri için açık uçlu soruları cevaplama konusunda sıkıntı çekecekler. O yüzden çocuklarınızı sınava hazırlamanızda fayda var. Sınava hazırlarken Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde yer alan örnek sorular var. O örnek soruları indirip çocuklarınıza önceden bir uygulamanızı tavsiye ediyorum. Göreceksiniz ki çocuklar orada çok kısa cevaplar verecekler. Bu cevaplar üzerinden tekrar çocuklarınızla bir değerlendirme yaparak şunları şunları da eklemen gerekiyor. Şuraya şöyle bir cümle eklersen daha iyi olur. Şu konuya değinmemişsin, bunu da değin gibi açık uçlu bir sorunun cevabının nasıl olacağı yönünde çocuklara bilgi vermenizde fayda var. Birkaç sınav bu şekilde uyguladıktan sonra süreç içerisinde yavaş yavaş çocuklarımız açık uçlu soruları cevaplamaya alışacaklardır. Şayet böyle bir çalışma yapmazsanız çocuklar muhtemelen açık uçlu sorulara birkaç kelimelik çok kısa cevaplar vereceklerdir. Öğretmenlerimiz bu kısa cevapları yeterli bulmayabilir. Çocuklarınızın notları düşük olabilir.